Herkes ancak Rabbini talep eder dedi.
Evet.
Ee, yukarı ve aşağı e, yönde yönde tayin etti hocam.
Evet.
E, aşağı düşen Rabbini özel yönde tanıyandır. Bir de yukarı yükselen de e, Rabbini özel yönden tanır dedi.
Evet. Şimdi o da özel, bu da özel. Bu özelden ne anlayacağız diyorsun.
O da özel. Öncelikle hani Rabbini talep ederden başlasak hocam.
Oradan başlayalım.
Düşenler Rabbini talep eder ne der? Ne demek?
Şimdi önce düşmek ve çıkmayı bir açıklayalım, izah edelim. Burada Et-Tayyib isminin mertebesinden meseleye bakarak Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri Et-Tayyib e, ne dedi? Çirkini güzelden ayrıştıran demektir dedi. Ve e, güzel olması itibariyle güzel olana yukarı çıkan diye niteledi. Aşağı düşeni ise çirkine yöneleni de aşağı düşen diye niteledi. Bunun karşılığını e, nerede görüyoruz? Mesela işte cennetin dereceleri var diyoruz. O yukarı. Yukarı dediğimiz alan cennet ehlinin bulunduğu yer ve cennetin dereceleri, cehennem dediğimiz yer cennetin altında bulunması itibariyle aşağı bölüm oluyor. Cehennemin de derekeleri var. yüz derece var cennette, yüz dereke var cehennemde. Aslında bir cihetten de her bir derecenin karşılığında bir dereke var. Yani bir fiilin, o, o da konu detaylı derin bir konu, oraya girmeyeceğim, sadece bu kadarını söyleyeceğim. Yani her bir fiilin cennette de derecesi var, cehennemde de derekesi var. Yani Allah'ın rızası istikametinde yapıldıysa o fiil cennetteki derecesine getirisini getiriyor. Tersi ise cehennemdeki derekesini getiriyor. O da ayrı bir konu. Oraya girmeyelim şimdi. Konumuz o değil. Burada e, yukarı çıkanlar ve Rabbinin, evet ne dedi? Yukarı çıkanlar.
Özel yönde
Yücelikler ise temiz ve tayyip olanlara aittir. Dolayısıyla sürekli yücelir. Bununla birlikte yukarı çıkan da aşağı düşen de olmak üzere herkes ancak Rabbini talep eder. Şimdi burada herkes Rabbini talep eder. Den ne anlayacağız? Herkes yaratılış gayesine hizmet eder. Yaratıl, çünkü yaratılış gayesindeki tüm özellikleri veren Rab ismidir. Dolayısıyla Rabbini talep etmek demek, ne için yaratıldıysa o yolda gereğini yapmaya yönelmek demektir. Herkes bu manada, bu manada Rabbini talep ederden çıkan mana bu. Yani yaratılış gayesine göre yapacaklarını yapar, icra eder her ne yapacaksa. Burada yukarı çıkanlar e, cennet ehlinin, cennet ehli olmanın gerekleri olan amellerle iştigal ederek, çünkü Rabbi, Rabbi hası ona o özelliği vermiştir. Cennet ehli olmanın amellerini işleme özelliğini vermiştir. O kul da dolayısıyla Rabbini talep ederken yukarı çıkar. Diğer kul Cehennem ehli olması takdir edilmiş olması itibarıyla o da Rabbini talep eder, o da aşağı inişte, yani cehennem ehlinin e, amelleriyle iştigal eder okulda. O da aşağı inenlerden olur. Ve ister aşağı inen olsun, ister yukarı çıkan olan çıkan olsun, hepsi, bunların ikisi de özel bir yönden Rabbini tanımış olurlar diyor.
Kendi özel.
Kendi öz, kendine has özel yönden tabii ki.
Peki hocam orada bir de e, bir ip sarkıtmış olsaydınız o meselede.
He, aşağı aşağı inenler kısmına da örnek olarak da o hadisi şerifi verdi Peygamber Efendimizin. Bir ip sarkıtsaydınız Allah'ın üzerine düşerdi. Yani ister yukarı çıkanlar olsun, ister aşağı inenler olsun, yolları Allah'a gidiyor. Başka gidecek bir yer yok. Hepsinin yolu Allah'a gidiyor. Allah'tan gayrı bir yer yok. Yol yok. Varılacak yer yok. Hepsinin dönüşü Allah'adır. En nihayetinde hepsi Rabbine dönüyor. Aşağıda inse, yani cehennem ehli de olsa yine Rabbine dönüyor. Cennet ehli de olsa yine Rabbine dönüyor. Dolayısıyla işte bu hadiste burada bu manayı kazanıyor. Bir ip sarkıtsaydınız Allah'ın üzerine düşerdi. Yani aşağıya.
Hocam tırnak içinde buradaki kullanılan Allah ismi Rab kavramı olarak mı kullanılmış?
Tabii ki. Yani burada e, evet. Burada dedik ya Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri Allah lafzını kullanırken fütuhatın içerisinde e, farklı mertebelere e, işaret etmek kastıyla kullanır. Bunu biz okuyucu olarak o söz geldiğinde, cümle içerisinde kullanıldığında biz çözümleyeceğiz onu. Orada tek tek yazmamış. Burada Allah lafzını kullandığımda mutlak zata işaret etmek için kullandım. Şurada Allah lafzını kullandığımda Allah'ın sıfatlarına, mertebelerini kastetmek için kullandım diye ayırmamış yani. Çoğu yerde ayırmamış. Bunu biz anlayacağız. Burada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin, tabi bunun şeyine de bakmak lazım. Hadis-i şerifin orijinalinde e, ne, ne geçiyor tam olarak? Yani hemen öyle bakabilen olursa Arapçasında bir ip sarkıtsaydınız Allah'ın üzerine düşerdi. Orada Allah ne geçiyor işte orijinalde Arapça metinde ne geçiyor ona da bir bakmak lazım.
Rabbinizin mi yoksa?
Burada çeviride böyle demiş. Bir ip sarkıtsaydınız Allah'ın üzerine düşerdi. Burada bir sır vardır ki araştırırsan onu öğrenirsin diyor. Tabii o araştıranlara mahsus öğrenilebilecek bir sır. Aslında o sırrın kilidini e, anlattık şu an. Söyledik, ifade ettik. Kilidi kim
Çevirirse.
çevirirse, odaya girerse görür orayı. Burada evet aşağı ve yukarı kısım Et-Tayyip isminden açtığı mevzu bu. Çünkü her yaratılmış Rabbine özel yönden, tabi Rabbine özel yönden tanır dedi ya burada. Söz konusu kişi zikrettiğimizi aramak üzere cehenneme doğru düşerken temiz ve tayyip olan yükselir. Yani cennete doğru çıkar ve Rabbini özel bir yönden tanır.
Efendim O zaman her yaratılmış Rabbine e, talep ediyor ve erişiyor.
Heh.
Aşağıda gitse, yukarıya da gitse Rabbine uyuyor.
Rabbine uyuyor, Rabbinin dediğini yapıyor, Rabbini buluyor, Rabbini tanıyor.
Dediğini yapıyor. Herhangi bir itiraz yok, söz, söz konusu değil burada.
Yani şimdi orada tabii ki Rabbini tanıyor.
Kilidi hafif çevir.
Zaten başka bir yere, başka bir şeyin olması mümkün değil zaten. Allah'tan gayrı dönüş Allah'a, sadece Allah'a. Başka bir yere dönmek mümkün değil. Ama bu Rabbini tanımada derecelenme var. Şimdi burayı karıştırmayalım ama. Şimdi bir e, cehennem ehlinin Rabbini tanımasındaki kemalat ile cennet ehlinin Rabbini tanımasındaki kemalat bir olur mu? Olmaz.
Olmaz fakat yine cehennem ehlinin şeyi kadar yine o da Rabbini tanıyor yani.
O da Rabbini tanıyor ki tanıdığı için de zaten mutlu oluyor bir süre sonra.
Evet.
Kendisine şey ulaştığında, rahmet ulaştığında artık o da e, razı oluyor.
Eyvallah.
Rabbinden razı oluyor. Ama ne zaman? Artık ne, ne zamansa, kaç bin sene sonra <clears throat> azap çekecekse.